Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerleyiz. Bugün değil, bu sefer erken başladık. Geceden başladık. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu adam biraz zaten sıkıntılı. Evet, bak biliyordum.
For the red team.
Ay, onun da buzu var, benim de buzum var. Hayır lan, hayır. Oğlum adam içimizden geçecek şimdi. Vurma, vurma, vurma. Ama o niye o tarafa sıkıyordu? Orada biri mi? <laughs> Ha, şu aradan sıkacak. Tamam. Okey, şimdi anladım.
Reloading!
Oğlum. Adam tehlikeli çıktı Rıza baba.
Cover me!
Oğlum hep arkadan yakalıyoruz biz bu adamı. Mermi bitti. Lan. Ay.
Cover me!
Ah.
Reloading!
Adamda ping mi var, bana mı öyle geliyor ya? Adam uçtu, orada bir yerlerde bir şeyler oldu.
Cover me!
Bir de nesilebesi var. Bak. Allah çarpsın geldi.
Reloading!
Hoppa! Bu saatin gecenin bu köründe bağıramam daha. Bağırmamalıyım ya da. Zınk.
Killing spree for the blue team!
Adam ya. Bak <laughs> yine adam ya dedim Allah. Adam dediklerimiz. Sevgilim canım dedikçe kendimi ipe attım. Biliyordum. Biliyordum. Adam oradan çıkacak diye. <laughs> Aa.
La oğlum. Aman.
Reloading!
Gece güzel gecemiz. Ama adamlar işte iyi çıkmıyor babacım. Mönchengladbach ya. Stuttgart ya. Stuttgart. Oğlum. Şşş. Albay. Albay şimdi buraya geliyor. Demeden hayret. Buraya gelmiş çünkü. Ay oğlum. Çocuk duruyor ya.
Reloading! Target down!
<laughs> Çok iyi.
Cover me!
Şuralardan bir yerlerden kaçmaya çalışayım.
Reloading!
Loading.
Cover me!
Ama. Oo. Oğlum gelmiş la da. Aha, çok iyi oynadı lan. Saklambaç oynadık resmen. Ama orada çok iyiydi. Hakkını vermek lazım. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? O benim alnımın çatına vurdu. Nasıl çıktı lan o oraya?
Match is over.
<laughs> Ben hala oradayım.
Team is in the lead.
Oğlum orada değil ki ya. Yumruğu mu geldi lan o?
Reloading!
Bak bak millet şuradan şöyle yapıyor. Hop. Aa, çok rahat çıkılıyormuş lan. Ben niye uğraşıyorsun ki? Allah'ım ölüyorum. Bu beni nereden buldu geldi oraya buraya?
Reloading!
Ben de vurdum lan. Ben de vurdum. Neden bana vermiyorsun sayıyı? Verdi. Number 6. Şuna.
Cover me! Reloading!
Ah, mermi bitti. Can yok. Bunun nasıl canı var? Kaçıp hileyle dolduruyor mu? Ne yapıyor? Hadi hadi hadi. Yarışmaz mücadele. Aa. Havada vur be. Allah cezanı. Ekranda bir an flash çıktı böyle. Adam biri orada sis attı ama bak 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 bak. Oğlum havada ne işin var senin? Bunlar tehlikeli adamlar ha. Abi bunlar tehlikeli adamlar. Biz buradan kaçalım. Oğlum ne ara geldiğimi gördün ya.
Cover me!
Oğlum ne oldu yine? Efendim. Dur efendim. Ne istiyorsun? Anlamıyorum ki. Duyuyor mu beni? Ha, kaskı mı çıkarayım? Alayım mı? Ne oldu oğlum? Tamam. Vur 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 tamam. Vur vur vur. Vur vur. Heh, Allah. Kaskıma bakmak istemiş. Çok güzel kaskım olduğu için. Kaskım maşallah. Maşallahı var. He. Orada şey demeye çalıştı galiba. Ben sana vuruyorum, seni vurmuyorsun da sen bana vurunca ben sana nasıl... Ne anlatıyorum be abla?
Reloading!
Gecenin...
Reloading!
Oy. Geliyor. Ben hala aynı yerdeyim. Kıpraşmadım hiç. Ayo. Hele ninna olasan. Allah'ından bulasan. Ninna ninna.
Reloading!
Hacım neredesiniz ya? Oğlum bir yerden vur. Aa, güzel yerde. Geliyor. O beni vuracak. Oğlum yer değiştirmiş adam ya. O ne lan? Buraya gelecek şimdi.
Şuradan mı çıkar? Aa! Ulan ne vurdum, o beni şimdi ayağımdan vurup bacağımdan vuracak bir şeyler.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kulaklarım duymuyor ya. Allah belanı. <laughs> Ödümü patlattın lan albay. Albay. Ey albay. Bu muydu lan ilk ataklı saldıran?
Down!
Albay çok üstüme geliyorsun albay.
Reloading!
Ama bak, güzel adamla oynayınca maçın zevki çıkıyor. Beni anlayabiliyor musunuz? Mouse. Bu adam şeker gibiydi. Geldi. Takır takır vurdu gitti. Adama buna yine atalım. Neyse onlar şeylerde kullanıyoruz. Boş ver. Geldi mi? Geldi. Mi? Duymuyor. Albay ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi 10 numara oynadın. Herhangi bir gün videoyu paylaşırım. Kendine iyi bak. İyi geceler. Yo yo maalesef. Ama 10 numara oynuyorsun. Zaten herkes görecek, merak etme. Sana oradan şey yaparlar. Bu botla ben de oynayayım falan derler. Ben senin aydını salarım. Onlarla bir çarpışırsın. Bir şey yazır mı? Yazmıyor. Kendine iyi bak tekrardan. İyi geceler.